Herkese merhabalar. YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda iki şişle örülen çok kolay ve her türlü örgünüzde kullanabileceğiniz bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu modelimiz Instagram hesabımdan istek alanda bir modelde. Ben de hemen örmek istedim. Şimdi bunun için istediğimiz, yani öreceğimiz örgünün çeşidine göre ipimizi belirleyelim. Şişimizi de yine ipliğimize göre belirleyebiliriz. İlmek atarak başlayalım. İpimi boynuma atarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Böyle şişimize ilmeklerimizi öreceğimiz örgü boyutunda atalım. İpime böyle belli bir miktarda ilmeğimi attım ben. İlmeklerimizi tek sayı, çift sayı hiç fark etmiyor. İstediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz bu modelimizde. Şimdi şu an burası örgümün arka yüzü. Bakın ipim bu tarafta. Örgümüzün arka yüzünde ilk ilmeği örmeden alalım. Diğer ilmekleri ters olarak örmeye devam edelim. İlmeğimizi ters örerken bakın şişime ilmeği alıyorum. İpi üzerinden atarak ilmeğin içinden çıkartıyorum. Bu şekilde örüyorum ben ters örgüyü. Böyle son bir ilmek kalana kadar gidelim. Modellere her zaman örgünün ön yüzünden başlıyorum ben. Burası örgümün arka yüzü. Son ilmeğime geldim. İpimi arkaya geçirdim. Son ilmeği her zaman düz örüyorum. Kenarlarım daha düzgün çıkıyor. İlk ve son ilmek bizim kenar ilmeklerimiz olacak. Burası bakın örgümün arka yüzü. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Ve modelimi kurmaya başlıyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Bu benim kenar ilmeğim. Bir sonraki ilmeğimi ters ördüm. Bir sonraki ilmeğimi ipimi arkaya geçirdim. Düz ördüm. İpimi öne geçirdim. Bu arada bakın örgümün ön yüzünü sizlere göstermek istiyorum. Daha düzgün gözüküyor kenarları. Alt kısmı. Şimdi düz örmüştüm. Sıradakini ters örüyorum. Bir düz, bir ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar böyle gidelim. Bir düz, bir ters.
En son ilmeğim. Bakın bir önceki ters, en sonu her zaman düz örüyoruz. Şöyle ipimizi de gerdirelim. Bakın bu şekilde örmüş oldum. Şöyle bakın düz ters düz ters düz ters ilmeklerimiz zaten ortaya çıktı. Bu şekilde. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Artık örgünün arka yüzünde ilmekleri göründüğü gibi öreceğiz. İlk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Bu kenar ilmeğim. Bir sonraki ilmeğim bakın düz görünüyor. Onu düz örüyorum. Bir sonraki ilmeğim ters. Onu ters örüyorum. Bir sonraki ilmeğim düz. Onu düz örüyorum. Bir sonraki ilmeğim ters. Ters örüyorum. Bakın bir sonraki düz görünüyor. Düz örüyorum. Bu şekilde ilmekleri göründüğü gibi örmeye devam ediyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlmekleri nasıl görüyorsam o şekilde ördüm. En son ilmek her zaman dediğim gibi düz olacak. Bakın örgünün arka yüzü de bu şekilde oldu. Şimdi örgümüzün ön yüzüne geçelim. Örgümüzün ön yüzüne geldiğimizde burada şimdi tekrar farklı bir işlem uygulayacağız. Bakın şöyle göstereyim. Tersleri düz, düzleri ters olarak öreceğiz. Kenar ilmeği örmeden aldım şişime ilk ilmeği. Bakın sıradaki ilmeğim ters, artık onu düz örüyorum. Düz ilmeğimi ters örüyorum. Şu an örgümün ön yüzündeyim. İlmekleri göründüğü gibi örmüyorum. Tersi düz, düzü ters örüyorum. Tersi düz, düzü ters örüyorum. Böyle sırayı tamamlayalım. Düzü ters, ters ilmeği düz, düzü ters, ters ilmeği düz. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın bu şekilde olacak görüntüsü. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünde ilmekleri nasıl görüyorsam o şekilde öreceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ters, ters örüyorum. Bir sonraki düz, düz örüyorum. Ters ilmeğim ters. Düz görünen ilmeğimi bakın düz örüyorum. Tersi ters, düzü düz. Arkada ilmekleri göründüğü gibi örüyoruz. Sırayı tamamlayalım.
Evet, örgümün arka yüzünü de tamamladım. İlmekleri göründüğü gibi ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın burası örgümün ön yüzü. Örgünün ön yüzüne geldiğimde tekrar ilmeklerimi değiştiriyorum. İlk ilmeği örmeden alıp düzü ters yapıyorum. Ters ilmeği düz örüyorum. Düzü ters yapıyorum. Ters ilmeği düz yapıyorum. Her ön sırada ilmekleri değiştiriyoruz. Düzse ters, tersse düz. Arka yüzünde ise ilmekleri göründüğü gibi örüyoruz. Bu şekilde ön tarafta çift pirinç örgü modelini ortaya çıkartmış oluyoruz. Bu model kalın iplerde daha çok kendini belirgin ediyor. Bakın ilmekleri örgünün ön yüzünde nasıl görünüyorsa tersini ördüm. Tersse düz, düzse ters ördüm. Böyle. Örgünün arka yüzü de ön yüzü de aynı şekilde görünüyor bu çift pirinç örgüde. Bu yüzden erkek örgülerinde, süveterlerinde, ceketlerinde, hırkalarında bu model atkı ve berelerinde çok yakışan bir model. Kenar örmesi de gerektirmiyor. Şimdi sizlere böyle biraz daha kalın iple örülmüş halini göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Kalın iple kendini daha çok belirgin ediyor model. Kalın ve kalın bir ip, kalın bir şişle ördüm ben bunu. Böyle daha kabarık görünüyor modelimiz. Bana gönderilen örnekte de biraz kalın iple örülmüş. Bu yüzden model çok belirgindi bu şekilde. Ben de kalın iple ördüm ilk. Gerçekten kalın iple model daha belirgin oluyor. Dediğim gibi önü ve arkası bakın bu şekilde aynı görüntüye sahip. Bebek örgülerinde de çok tercih edilen bir örgü modeli. Bere, atkı yapımında mutlaka bu modeli tercih edebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.